Lenovo Türkiye Pazarlama ve İletişimden Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Banu Soyak. Banu Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Merakla ve heyecanla bekliyoruz.
Evet, herkes bu anı İlk, evet.
Çünkü bu bir ilk. Buyurun, sahne sizin.
Çok teşekkür ediyorum. Şunu da alabilirim.
Buyurunuz.
Efendim, hoş geldiniz. Evet, senin auran senin dünyan diyeceğiz bugün hep birlikte. Öncelikle tabii bu güzel organizasyon 10 yıldır devam ediyor. Zenginleşerek pazarlama dünyasına değer katıyor. Başlangıçta Günsel Hanım olmak üzere tüm Marketing Türkiye ve Deloitte ekibine katkılarından ve bu etkinliği her sene bizlerle buluşturduğundan dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Biz burada olmaktan çok mutluyuz. Evet, sabahtan beri veya girdiğimiz her ortamda artık yapay zeka konuşmadan bir dakikamız geçmiyor. Ne olacak bu yapay zeka? Hayatımıza nasıl etkileyecek? Öğrenciler bir yandan ben gelecekte nasıl bir meslek sahibi olabileceğim? Yapay zeka ile ilgili ne yapabilirim? Kendime nasıl değer katabilirim? Sektör çalışanları veya iş dünyası bir yandan bunu işe nasıl entegre edebiliriz? Yapay zekayla daha verimli, daha akıllı nasıl çalışabiliriz? Nasıl hayatımızı değiştirecek soruları her gün gündemimizde. Ve bunlar sorulurken de tabii bir kaygı da duyuluyor. Bu da çok normal. Çünkü belirsiz bir gelecek var hala. Biz belki bu salondaki arkadaşlarımız, dostlarımız olarak biraz daha bunu içselleştirdik ama daha bilmeyen çoklar var, öğrenciler var, insanlar var. Bunları da yani bu teknoloji ayrıştırması toplum olarak baktığımızda bunları da düşünmemiz lazım. Hani ülkeye nasıl katkı olacak, nasıl ilerleyeceğiz? Bu noktadan baktığımızda bizi daha akıllı çalıştıracak, yapay zeka teknolojilerini, yazılımlarını, üretken yapay zeka ürünlerini bizle beraber büyütecek tabii bir cihaza da ihtiyaç var. Ve bu cihazlar artık yapay zeka teknolojileri geliştikçe bilgisayarlar olarak, yapay zeka bilgisayarları olarak hayatımıza girmeye başladı. Biz bugün burada geçtiğimiz aylarda Almanya'da İFA fuarında ilk defa basınla buluşan, ilk defa sunumu yapılan Aura, Yoga Aura Edition'ı, yani yapay zeka bilgisayarı olarak hayatımıza giren bilgisayarı sizlerle ilk defa bu sahnede paylaşacağız ve bir demosunu yapacağız. Yapay zeka bilgisayarı nedir bilen var mı? Yapay zeka destekli değil, yapay zeka bilgisayarı.
Yok, süper. Çünkü ben bugün gerçekten bu salondan siz ayrılırken bu toplantıdan, bu sunumdan ben bir şey öğrendim, yeni bir şey kattım hayatıma diyebilmenizi çok arzuluyorum. İnşallah bunu birlikte deriz, söyleriz. Şimdi hep pazarlama konuşuyoruz ve pazarlama sektöründeyiz, pazarlama profesyonelleriyiz. Pazarlama bakış açısıyla baktığımızda duayen Philip Kotler diyor ki, geleceğin teknolojileri bizim müşteri yolculuğumuzda onlara değer katacak, onlara araç olacak. Dolayısıyla teknolojileri sorunsuz, akıcı ve etkileyici bir müşteri deneyimi sağlamak için kullanacağız diyor. Bunu derken tabii pazarlama dünyasında pazarlamanın profesyonelleri gerek yaptıkları çalışmalarda son dönemlerde, gerek kullandıkları araçlarda yapay zekayı kullanıyor. Daha hedefli pazarlama programları çıkarmak için, tüketiciyi yakalamak için, artı çeşitli etkinlikleri, çeşitli aktiviteleri, tekrarlayan aktiviteleri otomasyona bağlayabilmek için hızını arttırıyor. Pazarlama dünyası yapay zekayı artık gittikçe daha fazla kullanıyor ki projelerini çıkarsın, programlar yapsın. Bizim dünyamıza girmiş durumda. Fakat unutmamak gereken bir şey var ki insan faktörü. Pazarlama sonuçlarını elde ederken sadece bu araçları kullanmak yetmeyecek. İnsanlarımızın, yani pazarlama profesyonellerinin zekası, duygusu ve içgörüsü de bununla bütünleşmeli. Ancak bu ikisi bir araya gelirse pazarlamanın geleceğinden daha başarılı olacağından bahsedebiliriz. İnsan faktörünü mutlaka içinde tutalım diye düşünüyoruz. Seth Godin'e de geldiğimizde telgrafla başlıyor. Diyor ki Sardunya Kralı yıllar öncesi 1840'lar o zamanın matematikçisi Charles Babbage'a diyor ki telgraf çıktı da bu böyle sürekli mesajlaşma, anlık mesajlaşma bizim ne işimize yarayacak diyor. 20 yıl sonra bunun gerçekleştiği süreyi düşünürsek telgrafın etkisini biliyoruz biz. Aynı şekilde Prodigy ilk America Online gibi bir internet servis sağlayıcı diye düşünün. İlk çıktığında Seth Godin şöyle düşünüyor. Bu internet teknolojileri, yani tüketicinin internete ulaşımı önemli, evet ve çok değer katacak ama neler getirecek, neler olabilir diye düşünmekten korktum diyor o dönem. 40 yıl sonra biz internetin önemini, biraz önce arkadaşlarımız da bahsettiler. 40 yıl boyunca internetin önemini anladık, görüyoruz hayatımızda. Aynı şekilde yapay zeka da internetten çok daha fazla dünyayı etkileyecek ama bu 1-2 yıl içinde olacak. 1-2 yıl içerisinde insanlar neden daha iyisini düşünmedim diye düşünecekler ve merak edecekler diyor. Dolayısıyla yapay zekanın
AI is everywhere, but not all AI is equal.
getirecekleri var.
Smarter AI is your AI.
Personalized and easy to scale, so your business can protect the cash. So designers can reimagine safety, and your warehouse gets the right giraffe to the right birthday girl. Smarter AI brings AI to your data where you need it most, so your data stays yours. And with full stack AI hardware, software, and service solutions, we bring
Smarter AI for all.
Evet, şurada geçmeden söyleyeyim. Son cümlede AI Generated Voice, yani sesle komutla orada galiba dilsiz bir arkadaşımız sunum yapıyor. Aynı zamanda gene örneklerden birinde videoyu tabii biz çok kere seyrettiğimiz için hastaların hastanedeki özel bilgileri özel olarak kalıyor yapay zeka bilgisayarlarda. Bunlara da değineceğiz. Gelecek çok değişerek ve hayatımızı çok etkileyerek gelecek. Şimdi bir sektör büyüklüğüne de bakalım. Sektör, yapay zeka bilgi teknolojileri sektörü. Burada çok dev oyuncular var ve 407 milyar dolarlık bir yapay zeka bilgi ve bilgi teknolojileri sektöründen bahsediyoruz. Bunun yarısı yazılım. Bir yarısı da donanım, sunucular ve servisler. Bunu topladığımızda da 200 milyara yakın büyüklükten bahsediyoruz. Burada da işte Lenovo gibi oyuncular var. Yazılımı biliyorsunuz Microsoft gibi devler var. Ve 14 milyar dolarda uygulamalar, applications. Pazar bu büyüklüğe 2027 gibi ulaşacak diye tahmin ediliyor Lenovo'nun yaptırdığı araştırmalarda. Geçen sene toplam dünyadaki bilgisayar satışı 260 milyon adede ulaştı. Ve biz 2024 yılında bunun dörtte birini, yani 50 milyonunu yapay zeka bilgisayarları olarak masalarımızda görmeye başlayacağız tüm dünyada. Ve 2 yıl içerisinde de ya da 2-3 yıl içerisinde de her 3 bilgisayardan 2 tanesi yapay zeka bilgisayarı olacak. Bu bilgisayarlar konfigürasyon ve donanım olarak biraz farklı, birazdan bahsedeceğim. Ve bütün AI pazarının büyüklüğünün de 1 trilyon dolara ulaşması bekleniyor. Değişiyor işte 780-800 1 trilyon dolar arası. Böyle büyük bir sektörden bahsediyoruz. Bu sektör içerisindeki çok büyük devler Microsoft, Meta, Google, Apple, Siz Nvidia, AMD, Intel, bu büyük devler kendi yapay zeka teknolojilerini geliştirmeye başladı. Çünkü ChatGPT çıktıktan sonra kendileri kendi ürünlerini ortaya koymaya başladı. Neden? Bu büyük bir dominans alanı, büyük bir otomasyon alanı. Buna sahip çıkılırsa önümüzdeki 10 yıl içerisinde bu devler bu payı yönetecekler. Çok önemli. Lenovo bir PC üreticisi, device üreticisi, sunucu üreticisi ve service, yani servisleri de sağlayan büyük bir teknoloji şirketi olarak tüm bu devlerle beraber çalışıyor ve yapay bilgisayarda zaten bu devlerle, bu bilişim, bilgi teknolojileri sektöründeki büyük isimlerle bir araya getirmiş olduğumuz bir bilgisayar. Çok hızlı bir büyüme var. 2024'ten itibaren pazarlama sektöründe AI kullanımının yıllık %30 artması bekleniyor Gartner araştırmalarında. Beyaz yaka çalışanlar verimliliklerini %40'a kadar arttıracaklar. Gene McKinsey araştırması ve önümüzdeki 5-6 yılda da pazarlama sektörü yatırımlarının %80'i AI teknolojilerine, AI uygulamalarına olacak. Dolayısıyla bu da PwC. Dolayısıyla kaynaklarımız hep AI, konuşmamız hep AI. Bunu yavaş yavaş öğrenmemiz, hayatımıza sokmamız, tabana yaymamız da önemli. Kaçmayalım, sarılalım. <laughs> Bunun paralelinde bu bahsettiğimiz teknoloji liderleri kendi yatırımlarını yapıyorlar dedik. Burada büyük dil modellerini geliştirmeye başladılar. Aynı zamanda üretken yapay zeka modelleri, demin bahsettiğimiz 14 milyar dolarlık bir uygulama pazarı bahsediyoruz. Bu uygulamalar her geçen gün artıyor ve öğreniyoruz, görüyoruz, kullanıyoruz, hayatımıza girdiler. Bir de AI Generated Content dediğimiz yapay zeka içerikleri üretimi yükselişte. Microsoft Copilot'la bilgisayarda özellikle Office Suite, Office çalışma yazılımları varsa bunlarla entegre gerçekten beyaz yakalılara çok büyük zaman kazandıran uygulamalar sunuyor, işlemler sunuyor. AutoCAD'li, PC destekli üretimsel tasarımlar mühendislerin ya da mimarların bu tip üretimlerinin tasarımlarının yapılmasına bilgisayarla yol açıyor, hızlandırıyor. Şimdi nedir bu AI bilgisayarı? Önce şunu soldaki videoyu seyredelim. Burada bir prompt girilmiş. Sol taraftaki bir AI bilgisayar diyor ki bir dağ çizin promptta, bir görsel. 21 saniyede tamamladı. Soldakine bakıyoruz. AI bilgisayar değil, 18 dakika. 18 saniye ya da 20 saniye, 18 dakika. İşte bu kadar büyük bir hız kazanacağız çalışırken.
AI bilgisayar dediğimizde yapay zeka teknolojilerini kendine entegre etmiş bir donanımdan bahsediyoruz. Bu bilgisayar kullanıcı deneyimini, yani bilgisayar kullanıcı deneyimini akıllı yazılımlarla ve uygulamalarla destekliyor. Özellikle kırmızıyla işaretlediğimiz NPU, Neuroprocessor Unit dediğimiz makine öğrenimini hızlandıran bir işlemci. Bu işlemci bilgi teknolojileri sektöründeki işlemciler tarafından üretilmeye başlandı ve bilgisayara girdi artık. Dolayısıyla bir yapay zeka bilgisayarında CPU Central Processing Unit, NPU Neuroprocessor Unit ve GPU Graphic Processor Unit'ler beraber çalışmaya başladılar. Bu beraberlik bilgisayarları daha akıllı, daha hızlı, çalışılan bilgiyi içinde tutabilen, dışarıdaki bir bulut servise çıkmadan o bilgiyi kendi içerisinde hassas bilgi olduğu için çalıştırabilen, dolayısıyla kullanıcısına da güven veren bir bilgisayardan bahsediyoruz. Ve hızını gördünüz, özellikle Generative AI'da bir çizim, bir komutu hayata geçirirken. Biz de Lenovo yapay zeka bilgisayarında birazdan göreceğiz Yoga Aura Edition. İşte bu kullanıcıların yaratıcılığını ortaya çıkarabilecek, özel kişiselleştirerek, özel kişiselleştirmelerle bu bilgisayarda çalışabilecekleri yepyeni bir dünyaya destek olmaya gayret edeceğiz. Hedef kitlelerine de baktığımızda gene Lenovo'nun hedef kitlesi erken benimseyenler, early adopters. Bu iki kısma ayrılıyor. İki hedef kitleden bahsediyoruz. Genç içerik üreticiler var bir grupta. Bir grupta da küçük işletmeler ve karar vericiler var. Startuplar bu grupta. Genç içerik üreticiler 18-30 yaş arası, yaratıcı profesyoneller, teknolojiyi seviyorlar, yaratmayı seviyorlar, fikir üretmeyi seviyorlar ve bu teknolojilere kullanmaya hazırlar. Küçük işletmelerde de işletme 1 0 ile 499, 1 499 arası çalışanı var. Karar vericiler var, startup sahipleri var, yaratıcılar var. Ve bunların birbirleri biraz daha demografiklerine baktığımızda genç içerik üreticilerin bir aşk ve nefret ilişkisi var. Çünkü diyorlar ki ben %70 ChatGPT kullanıyorum, %83 fikirlerim üzerinden harekete geçmemi sağlıyor yapay zeka ve işlerimin kalitesini arttırıyor derken çok büyük bir kısmı işlerimizi kaybedeceğiz diyor. Yani bir yandan severek kullanıyor, bir yandan kaygısı da var. Öbür tarafta profesyonel erişilebilirlikte biraz daha ben problem görüyorum. Yaratıcı, Karar vericiler burada kullanıyor, yapay zekayı daha da kullanmak istiyor, kullanırsam firmama faydam olur diyor. Ancak şirketlerin sadece %15'i tek bir yapay zeka teknolojisine yatırım yapar durumda. Bu global. Türkiye'yi araştırmasını yapmadık ama çok fazla olmadığını düşünebiliriz. Dolayısıyla biz bugün burada yepyeni bir bilgisayarı, yapay zeka bilgisayarını sizlerle tanıştırmak istedik. Bu bilgisayar sizden öğreniyor, sizin hızınızdan öğreniyor, nasıl kullandığınızdan öğreniyor, sizi koruyor, size ilham veriyor, yaratıcılığınızı destekliyor, yaratıcılığınızı hayata geçirmeyi sağlıyor ve çok hızlı yapıyor. Şu ana kadar Lenovo'nun en çok kişiselleştirilmiş bilgisayarı ve kullanıcısıyla beraber o kullandıkça daha da kişiselleşiyor. Ve bununla beraber senin auran senin dünyan diyoruz. Kişiye özel aurası insanın farklıdır. Aynı şekilde bu bilgisayarlarda birbirinden farklı, kişiye özel. Şimdi ben Harun'u sahneye davet etmek istiyorum.
I make this look good. I make this look good. I make it look good. I'ma say it out loud. I ain't no default, I ain't typical. No how, different style, and I wear so proud. Confetti, how I got that flair. Watch me while I whip my hair. You loving my taste so rare. If you don't like it, sorry, don't care. My ring got that bling. I turned it to a brand new thing. I'm out of line and linen, but the difference is I make this look good. I make this look good. I make it look good. I make this look good. I make it look good.
Evet, demomuz için vaktimiz geldi. Sevgili Harun sahnede bizlerle.
Herkese merhabalar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Banu Hanım'ın anlattığı yapay zeka bilgisayar nedir sorusuna cevap vermek için aslında bir nebze buradayım. Sizlere göstermek için bunu. Yapay zeka bilgisayarlar sadece yapay zekalı işlemcilere sahip bilgisayarlar değildir. Aynı zamanda bunları size kısa yollarla çabuk bu yapay zeka uygulamalarına kısa yollarla sizin daha çabuk ulaşmanızı sağlarlar. Mesela yeni Yoga Aura Slim 7 modelinde Bir mod tuşu bulunur. Hemen sağ üstte görüyorsunuz bir tane modlar açılıyor. Bu sizin senaryolarınızı gösterir. Bilgisayar sizi takip eder, öğrenir ve gün içerisinde neler yaptığınızı kaydettikten sonra size uygun senaryo oluşturmaya başlar. Ben buradan kalkan ve şimdilik işbirliği kısmını açıyorum ve size bunları göstereceğim. Ve ardından Copilot vardır. Copilot'ta biraz önce Banu Hanım'ın anlattığı yapay zeka asistanı. Copilot butonu da bilgisayarınıza artık dahili olacak, gelecektir. Tek tuşla yapay zeka asistanınızı açıp ona sorular sorabilirsiniz. Hazır açmışken şimdi dünün anlam ve önemine uygun olarak bir soru soralım. Diyelim ki biz Lenovo Türkiye olarak 10 Kasım'da Atatürk'ü anmak için bir Instagram postu çıkacağız. Bunun için bize bir caption önerisinde bulunur musun? Hemen yapay zeka işlemcileriyle beraber birkaç öneride bulunuyor. Görüyorsunuz. Saygı, minnet, özlemle 10 Kasım'da Yüce Önderimiz Atatürk'ü anıyoruz. Yani bir pazarlamacının işini kolaylaştıracak şeyler de artık bilgisayarınızda çok çabuk ulaşabileceğiniz noktalarda. Bir de gelin burada bir fotoğraf yapalım beraber. Diyelim ki beyaz çitlerin içerisinde, bu arada ben de sizinle beraber yapıyorum. Anlık olarak görüyorsunuz, tamamen planlanmış bir şey değil. Beyaz çitlerin içerisinde, kırmızı gül bahçesinde beyaz bir araba görelim. Ve yanında da kedi olsun. Birazcık zorlaştırıyorum ki işlem süresi artsın. Şu anda Microsoft Copilot bu iş için asıl olarak kullandığımız yapay zeka değil. Ancak asistan olarak size yardımcı olmasından <laughs> dolayı görüyorsunuz çok basit bir şekilde, çok hızlı bir şekilde yüksek kaliteli bir görsel oluşturabiliyor. Peki biz pandemiden sonra evlerden çalışmaya başladık. Daha çok kafelerden, dışarılardan çalışmaya başladık. Dışarıda çalıştığımız durumda bize yapay zeka bilgisayar nasıl yardımcı olabilir? Hemen onu da göstereceğim. İlk olarak yaptığımız şey bu bilgisayarda, ben daha önceden kaydettim. Bilgisayarınızda sesinizi kaydediyorsunuz. Yapay zeka sizin siz olduğunuzu öğreniyor ve olur da bir Teams toplantısında, ben hazırladım burada sizin için, olur da bir Teams toplantısında sunum yapmak isterseniz, hemen şöyle kameramı da açayım. Buradan sunum modunda arka plan içeriğini seçiyoruz ve sunuma geçtiğimizde Beni görüyorsunuzdur. Şuradan daha net göreceksiniz. Tıpkı ben o sunumun içerisindeymişim gibi beni bir boyutlandırıyor ve daha interaktif bir şekilde sunum yapmamı sağlıyor. Aynı zamanda kalabalık ortamda da sadece benim sesimi algıladığı gibi tıpkı ANC kulaklıkların tam tersi gibi çalışarak, hani ANC kulaklıklar siz dışarıdaki sesi içeri vermez ya, burada da sizin sesinizi ayıklıyor o gürültünün içerisinde ve yalnızca karşı tarafa sizin sesinizi gönderiyor. Hemen bunu kapatmışken sunum açık kalsın. Bir özellik daha var. Banu Hanım, bu konuda sizden yardım isteyeceğim.
Tabii.
Şöyle bana bir yaklaşır mısınız lütfen? Biraz daha. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayarınız kalabalık bir ortamda çalışırken biri bilgisayarınızı gözetlemeye çalışırsa ya da bilgisayarınızın verilerine erişmeye çalışırsa <laughs> gördüğünüz gibi bu durumda Banu Hanım oluyor. Bilgisayarınız öncelikle size bir uyarı gönderiyor. Diyor ki biri size bakıyor. Eğer daha da çok yaklaşır ve gitmezse bilgisayarın ekranını blurluyor. Ve bunları tamamen yapay zeka ile yapıyor.
Görsel.
Böyle de bir özelliğimiz var. Son olarak da ben bitirmeden önce sizi çok fazla tutmak istemiyorum. Sizin bir fotoğrafınızı çekmek istiyorum. Eğer sizler için de uygunsa lütfen gülümseyebilir miyiz? Bir fotoğrafınızı alabilir miyim lütfen? Evet. Birkaç tane çektim. Bunu Marketing Türkiye ekibiyle de paylaşacağım ama öncesinde size göstermek isterim. Hemen fotoğrafımız tek tıkla bilgisayarımızda ve istediğimiz gibi kullanabiliriz. Ben teşekkür ediyorum.
Bravo.
Herkese iyi eğlenceler dilerim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun dinlediğiniz için.
Çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Alkışlarla Banu Hanım'a ve Harun Bey'e çok teşekkürler.